Evet sevgili arkadaşlar. An itibariyle Bursa'dayız. Bursa'ya indik. Arabamızı park ettik. Şimdi çarşının içine doğru giriyoruz arkadaşlar. Bağlayamadın mı?
Tepeden de kaçan bol geliyor.
Şey yapayım mı? Şey vereyim mi sana, takma şey. Dur ben sana takvarım.
Dur.
Dur takvarım kız. Arkaya taksaydın daha rahat ederdi. Abi.
Niye bol geliyor da?
Evet arkadaşlar, çarşıdayız. Şu anda yukarı camiye doğru gidiyoruz. Namazımızı kılacağız inşallah. Çarşının içindeyiz. Her şey bolluk, bereket. Ah ne isterseniz. İnanır mısınız var ya, ah. Tadına doyulmuyor her şeyin. İnanır mısınız? Ben kilo alıyorum ha burada. Çünkü her şeyi çok severek yiyorum. Şimdi İnşallah oraya varınca atarız diye şimdi zor atarsın biraz.
Fark etmez. Oraya varınca atarız.
Ah ah.
Atarız atarız. Mecbur atacağız oraya varınca.
Bakın şu şu suların arasına suyu da koymuşlar. Geldi içme yani. Şu anda kapalı çarşıya doğru giriyoruz arkadaşlar. Ee, caminin alt tarafı hemen. Yukarıda cami zaten. İlk önce öğlen namazı geçti, namazımızı kılalım dedim. Dedik birlikte. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şuralar. Biliyorsunuz Bursa tekstil üzeri e, ünlü bir yer. Tekstiliydi. Ne bileyim. İpeğiydi. Zengin bir yer burası. Gerçekten Bursa'da da çok zengin insanlar var. Allah güle güle yemeği nasip etsin herkese. Evet arkadaşlar. An itibariyle Osman Gazi, Orhan Gazi Türbesi'nin bulunduğu tepedeyiz. Saat Kulesi'nde. Bakar mısınız şöyle? Sağdan başladık şöyle. Bursa buradan kuş bakışı. Her yer ayağınızın altında. Muhteşem bir manzara. Şimdi biraz ileri gideyim, oradan çekeceğim size inşallah. Gel Aytu. Evet arkadaşlar. Bakın böyle gidiyor. Üç bir tarafı böyle bu şekilde. Muhteşem bir manzara gerçekten. Buradan kuş bakışı Bursa ayağımızın altında.
Bakar mısınız arkadaşlar? Ben yürüyorum şu anda. Hem yürüyorum hem sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bakın buradan merdivenler aşağı kadar iniyor. Çarşıyı böyle kısadan inebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim geldiğimiz yoldan da. Evet. Bakın ben hem yürüyorum hem size gösteriyorum. Üç bir taraf komple böyle. Gelip gerçekten görmenizi tavsiye ederim. Bursa'nın maneviyatı da çok büyük. Ama dediğim gibi her yeri rehberle gezmeniz gerekiyor. Her yeri. Anların anlatımları çok daha farklı, çok daha güzel. Bakın hala dönemedim. Hala dönüyorum ve hala gidiyorum. Her bir çevresi bakın. Böyle geldim. Böyle e, yürüyüş yolu var burada. Böyle bir cennetten bir şehir. Bakın böyle yürüyeceğimiz yol var. Böyle korkuluklar var. Çünkü alt taraf uçurum arkadaşlar. Ama merdivenlerden aşağı inmek için de yürüyecek yollar var. Bakar mısınız? Muhteşem bir manzara. Bakın arkadaşlar, üç bir cep, cephesi böyle buradan gözüküyor. Üç bir cephesi. Ben dolaşa dolaşa böyle son bu cepheye geldim. Bakın bu tarafta. Ah, ah. O tarafta e, tahminimce bizim geldiğimiz taraf İstanbul istikameti. Biz çünkü o taraftan doğru geldik. Yani Ee, nereye zeytin dediğimiz yerin aklıma da gelmiyor ama böyle muhteşem bir manzara yani.
Gemlik.
Gemlik, evet. Yani orası İstanbul yolu yani. Biz o taraftan geldik çünkü. Üç bir cephesi böyle bak, üç bir cephesi gözüküyor bu kadar. Muhteşem ve güzel bir yer sevgili takipçilerim. İnanın gelmenizi tavsiye ederim. Şu manzaraya bakar mısınız?
Şöyle uzaktan uzaktan şey yaptım birisi böyle. Gel giderken.
Bakar mısınız?
Aşağı. Aşağıya alsana şunu.
Nasıl ya? Tövbe tövbe, ne oluyor be?
O şey vardı ya, o filmdeki adamın hali.
Adam hiç şu, şu ortama heykel.
Adı aklıma gelmek üzere. Evet arkadaşlar, Orhan Gazi. Burası Osman Gazi Türbesi.
Şaka gibi.
Ee, onların manken gibi şeylerini koymuşlar. Onlar da orada çok güzel olmuş. Biraz onları çektim sizlere. Evet, burası Osman Gazi Türbesi. on dört yüz, on dördüncü yüzyılda. Ey Allah'ım Allah'ım.
Saygı nöbeti.
Hı?
Orhan Gazi'ye.
Evet. İçeri gireceğim, gel. Namazımızı kılalım da öyle girelim. Ey mübarek Allah dostları. Bakar mısınız şöyle? Mübarekler Allah dostları. Bak Ayten, buralar da mezar herhalde. Evet.
Evet, orası Orhan Gazi Türbesi, burası Osman Gazi Türbesi arkadaşlar. Allah inşallah Cenab-ı Rabbim onların şefaatlerinden bizlere de nasip eder sevgili arkadaşlar. Buranın maneviyatı çok büyük, inanır mısınız? Burası Saat Kulesi'nin olduğu yer. E az önce çektim size, Bursa ayağınızın altında adeta cennet gibi arkadaşlar. Namazımızı kılalım, az sonra görüşürüz. Bakın arkadaşlar, bu havlunun içinde, caminin içinde bir böyle havuz. Tabii ki burada abdest almak isteyen erkeklerimiz, bayanlarımız ev abdestini alabiliyorlar. Ee, yukarıda bakın şöyle baktığınızda bir cam kubbe var. Kubbe. Bu camın ortasında da açık arkadaşlar. Yani hava alması için caminin o zamanki zamanda tabii ki şimdikiler gibi e, şey yoktu. Klimaydı, şuydu buydu. E, böyle rutubet yapmasın diye bakın ta ortasında da bir delik, üzerleri kapalı şekilde. E, buradan e, cami rutubet yapmasın diye. Ben e, anlattığımda rehberimiz hayran kalmıştım. Gerçekten yanlış bir bilgim varsa affedin, düzeltenler düzeltir. Bakın her bir yeri ayrı bir güzel. Allah dediğim gibi şefaatlerinden bize nasip etsin. Bakar mısınız? Caminin içinde su. Almanya'da ben size hocamızı anlatmıştım. Ondan aldığım ders anlatmıştım. Ve bana bu camiyi demişti ki Fatma, Bursa'da bir hocam var. Keşke gelip de görebilsen demişti. Hocamla konuşacağım bir ay sonra arkadaşlar bu camiyi gördüm. Bu camiyi gördüm, bu havuzu yani gördüm rüyamda. Caminin içinde böyle havuz var, kenarında geziyorum, bu camiyi geziyorum. E, hocama dedim ki hocam Ulu Cami dedim nasıl bir şey dedim. Dedi işte böyle böyle hocam dedim, ben sana anlatayım dedim. Dedim böyle böyle caminin içine havuz var mı? Var. Böyle su geliyor mu içinden geliyor. Yukarıda da böyle ışıklı açık bir yerim evet. Hocam ben o camiyi rüyamda gördüm dedim. <laughs> İnanır mısınız? Geldiğimde Bursa'ya geldiğimde camiye baktığımda aynı suyu aynı bu havuz bana hiç yabancı gelmedi. Çünkü bu rüyamda gördüğüm camiydi arkadaşlar. E, inanır mısınız? E, dediğim gibi hayran kaldım her bir karesine.
Annem nerede?
Aysima.
O üstünü asmaya gitti.
O zaman dediğim gibi rehberimiz olduğunda bize bu her kelimenin manalarını, bu Kur'an'daki bu yazılarının burada ne anlama geldiğini, burada ne ifade ettiğini o kadar güzel anlatmıştı ki bize rehberimiz, ben gerçekten hayran kalmıştım. Şimdi sadece geziyoruz, bakıyoruz arkadaşlar. Aslında buraya geldiğimizde her zaman diyorum rehberle gezilmesi gerek ama olsun. Biz yine de gelelim, dualarımızı edelim. Onların şefaatinden İnşallah biz de medet bekleyelim. Ee, bu maneviyatı üzerimize alalım. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <clears throat> Buralara kadar gelip de bunları yapabilmek de bir mükafattır inşallah. Rabbim tarafından. Rabbim bize verdiği bir mükafattır. Ah. Bu perdeleri bana anlatmışlardı. Buraya geldiğimde bu camiye bu perdelerin burada ne mana olduğunu. Çünkü bizim e, bizi yansıtan bir şey olmadığını ben e, anlamıştım. Bunu da anlatmışlardı. E, Bursa'da bir ara hangi dönemde bilmiyorum ama çok büyük bir deprem oluyor. Depremde bu kirişler buralar hasar görüyor. Bunu da yani İngiltere'den mi nereden bir yerden birileri üstlenip yapıyorlar. Ama yaptıklarına da böyle kendi karelerinden. İngiltere mi yalan söyleyeyim arkadaşlar. İşte tek o kadar o kadar kafamda bir bilgi yok, bilenler bilir. E aslında e, girildiği zaman da bulunur internetten. Bakın buraya geliyorlar böyle kendilerine bir şey bırakıp bu şekilde e, para almadan yapacağız diyorlar ama kendilerine de bir şeyler bırakıp da gidiyorlar arkadaşlar. Geldiğinde hiç mana verememiştim. Dış kapının önünde de var. E dedim işte bizim camiyi yansıtan bir şey değil. Onu da rehberimiz anlatınca anlamış oldum arkadaşlar. Bakar mısınız? Her bir yeri cennet gibi. Bakın Kabe arkadaşlar. E, Kabe'yi anlatmıştı hocamız. Ben hayran kalmıştım. E, ne tarafa dönerseniz e, dört boyutlu muydu, üç boyutlu muydu şöyle baktığınızda ne tarafa dönerseniz Kabe karşınızda arkadaşlar. O tarafa da gitseniz aynı, bu tarafa da gitseniz aynı. Onu ince ince anlatmıştı. Gerçekten ben hayran kaldım sevgili arkadaşlar. Kimseleri çekmemek için yukarılara çıkıyorum arkadaşlar. Namaz kılanlar var. Rabbim kabul eylesin. İnşallah şu güzelliklere bakar mısınız? Minber.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Bakın. Günler arkadaşlar. O kadar güzel ki. Dediğim gibi hepsinin bir şeyi var yani sırasıyla. Resimleri. O kadar güzel her şey. Mükemmel arkadaşlar. O kadar büyük ki arkadaşlar. O kadar büyük ki. Yani düşünün ki ekmekte pişir, fırında pişirdiği ekmeklerle yapılıyor bu cami. Ee, okumanızı tavsiye ederim tarihi. Buradan gittiğimde her seferinde diyorum ki okuyacağım ama mutlaka bir şey geliyor önüme ama e, buraya geldiğimde şu an yine çok gaflet içinde olduğumuzun kararını verdim arkadaşlar.
Burayı da aldım ya, geri gitti. Burayı da aldım, geri gitti.
Her köşesi bir cennet arkadaşlar. Her kapının önünde bir yazı var. Allah yazıyor. Muhammed yazıyor herhalde. Evet, Muhammed. Yani böyle hep bu e, yazıların bir işte girişte her kapının bir manası var ve bir anlamı var sevgili arkadaşlar. Ah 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 diyorum ah. Ah. Rabbim şefaatlerine bizleri nasip etsin.
Herkes çekiyor abi.
Evet, yine geldik havuzun başına arkadaşlar.
Meryem.
Dönüyoruz, dolaşıyoruz, havuzun başına geliyoruz.
Her bir yerinin bakın boyama şeyi çok güzel, farklı bir model. İnsanın içine acayip bir huzur, bir rahatlık veriyor burası arkadaşlar, inanır mısınız? Ay, burada bıraksalar akşama kadar otururum gerçekten. Neredeyiz sevgili arkadaşlar? Özdilek'teyiz. Özdilek'i gezdik komple. Dükkanı gezdik, inanır mısın? O kadar çok güzeller ama tabii ki bir o kadar da pahalılar dermişim. Kutulu havlu takımı. <coughs> Tövbe estağfurullah. Yani şuradan bir takım almak isterseniz aşağı yukarı dört yüz beş yüz T L'ye gözden çıkarmanız lazım. Ama tabii ki hepsi de güzeller, malları güzel. Çok beğendim gerçekten. Abimle yengem hala içeride. Ben birkaç bir şeyler aldım.
Şu an eşim bizi bekliyor. Bakın şurası da fabrika arkadaşlar. Arkaya doğru Özdilek yazıyor. İşçilere bakın komple boydan boya gelip gidiyorlar. Burası Özdilek'in fabrikası yani. Burası da dükkanı. Biz alacağımızı aldık. Şu anda gezmeye gidiyoruz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, uzun günün sonu. Biz yine bize ziyaret. Aslında hiç gelmeyi düşünmüyorduk ama e, dayımın kızı var yine e, Bursa'da da arkadaşlar. Her yerde bir kapımız var elhamdülillah. <laughs> Sülale kalabalık olunca dedi ille bir çay mı kahve mi içmeden gitmeyin demiş, abimle anlaşmışlar. Aslında ben hiç aramamıştım bile. Bu dönemde kimseyi rahatsız etmek istemedim. Aslında kötü niyet için değil. Çünkü eşi de e, rahatsızlık geçirdi. E, kendileri de bayağı bir e, sıkıntı yaşadılar. E, artık Türkiye'de insan rahatsız etmek istemiyor arkadaşlar. Gerçekten hani gelme de demezler. Biz de ile gelelim diyemiyoruz. Ama çok e, Allah razı olsun. Büyük bir ısrarla gelin dediler. Biz de geldik damadımız.
Hoş geldiniz.
Allah, <laughs> Allah razı olsun. Yakışıklı, hoş geldiniz.
Ne demek? Her zaman bekleriz.
Her zaman.
Tabii ki de.
<laughs> Diyor ki siz diyor niye otel kiraladınız diyor. Ay bir kızıyor bir kızıyor.
Evet, otel parasını bana verebilirdi.
<laughs>
Böyle daha güzel anlaşırdık ha. <laughs>
Hatta diyor ki siz evde durun otele biz gidelim Songül'le diye.
Evet. Değil mi kızım?
Gülüştük be ya. <laughs> Lan damat çok akıllısın, çok akıllısın.
Kaldığında otelin son gelip böyle.
Devrekli bu. Bak makarna kesmişler arkadaşlar. Masanın üzerine sermişler. Maşallah kızlarımız becerikli. Allah güle güle yemek nasip etsin. Bu, burası da böyle hep çiçek şey gibi böyle. Kız yeni ben seni, yeni ben seni, çirkin seni, seni çirkin seni.
Evet.
Gel evet. Doğum günü vardı bu kızın herhalde değil mi? Bir yaş, birinci, birinci yaşına girdi.
Evet, bir yaşı. Oldu.
Geçen evet arkadaşlar evleri çok güzel. Bursa'da yaşıyorlar bunlar. Burası neresi geçiyor?
Demirtaş.
Demirtaş diye geçiyormuş arkadaşlar. Geçen bir takipçim sordu. Bursa'daki akrabalar nerede duruyor diye bana. Almanya'dan bir soru. Evet arkadaşlar dediğim gibi çok güzel ve çok kullanışlı. Ee, bakın kocaman balkonu var maşallah.
Yan tarafta çiçekler var.
Evet bak şöyle çiçekleri gösterelim. Bugün gerçekten uzun bir vlog oldu. Maşallah bak. Bakın e, mutfaktan da balkona çıkılabiliyor. Ay maşallah maşallah. Şu çiçeklerin güzelliğine bak sen. Ah Songül ah Songül az değilsin. Ay çok güzeller maşallah subhanallah. Bak çiçekleri ilaç almış. Ne güzel ne güzel. Bakın gül ağacı var burada. Ay ben yeşilliğe bayılıyorum biliyorsunuz. Bak orada kek de yakmış. Keki de soğudu ya. Ah becerikli kız seni. Evet dediğim gibi arkadaşlar. Tam evin önünde kocaman park var. Bütün çocuk parkı burası. Bakın böyle.
Evet arkadaşlar, evin yönü böyle. Park çocuklar için. Burası gerçekten çok güzel ve temiz bir mahalle. Allah razı olsun. Her şey çok güzeldi. Ve çok güzel. Biz şimdi balkondayız. Kızımız bizim için. Songül, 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 Songül. Gelebilir miyim mutfağa? Gelebilir miyim diyor. Buradan doğru geçiyor.
Evet, geç geç.
Evet, buradan mutfağa geçiliyor bakalım. Aslında yemek yeme şeyimiz yoktu ama ille yemek hazırlamış. Burası mutfağı arkadaşlar. Çok güzel ve çok kullanışlı. Kızımız maşallah. Kızlarımız hep böyle. Sülalemizin kızları. Elleri kolları dert görmesin. Çok güzel. E, kendi evleri arkadaşlar bu arada. Evleri çok büyük. İki tane yatak odası, iki tane çocuk odası, bir tane yatak odası. Şöyle yapalım. Ah canım, dolma sarmış. Hiçbir şey gerek yoktu. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bir tencere dolma sarmış. Bir tencere çorba yapmış. Taze fasulye. Allah'ım daha ne olsun. Hiç ete gerek yoktu. Bakın tekrar et yapıyor tavada. Aslında hiç ona gerek yoktu. Gerçekten öbür pilav yeterdi yani. Eli bunu dert görmesin. Çok teşekkür ederiz Songül kızımıza. Allah razı olsun. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün uzun bir gün oldu. Çok uzun bir gündü. İnanır mısınız? E, sabahtır artık. Bugün çok çekim yaptım. Herhalde Özlem bunu şöyle balkona çıkayım ben. E, herhalde Özlem bunu ikiye böler diye düşünüyorum. Çünkü e, o kadar güzel çektim ki e, camileri çektim. E, yukarı e, Tophane'ye çıktım. Oraları güzel çektim. Her yer çok güzel biliyorsunuz Bursa'nın mükemmel yerlerini. İstanbul'da çok gezemedik arkadaşlar. Eşimin bacağını kırasından dolayı. Onun dizi ağrıyor. Hem de çok kötü. Hatta bugün e, çoğu yerlerde oturdu. Ben onu bir yere getirmedim arkadaşlar. Şöyle çekeyim. E, bir yere getirmedim. Çoğu yerlerde oturdu. E, çünkü dizi çok kötü ağrıyor arkadaşlar. E, bugün e, dünkünden daha çok çekim yaptım. E, Bursa'nın maneviyatı çok farklı. İnanır mısınız var ya. E, ne bileyim, inşallah herkese gelip gezmeyi nasip eder. İnşallah Bursa'da mutlaka beni tanıyanlar, takip edenler vardır. Hepsine buradan selam gönderiyorum. Çok zamanım yoktu. Kimsenin iltifata gelecek zamanım yok. Arkadaşlar bugün öğlen geldik. Öğlen namazımızı kıldık. Yani saat iki buçuk falan gibi Bursa'daydık. E, arabayı park et, yukarı camiye çık falan saat üç oldu. Oradan oraya, oradan yemek ye, oradan Tophane'ye çık, oradan yine namaz kıldık. E sonra gelinimizi biraz alışveriş yaptık. İnanır mısınız akşam namazı oldu. Orada da abim dayımın kızıyla konuşmuşlar. Bizim Bursa'ya geldiğimizi duymuş. Sakın bana gelmeden gitmeyin, çok kızarım demiş. Hatta eşim e, buraya geldiğimizde <laughs> bizi otelden caydırmasınlar diye otelin parasını ödedi, öyle geldik. Biz buraya otelimizi kiraladık. Onlar da bizden beri kavga diyorlar. Niye otele gittiniz diye bize kızıyorlar gerçekten.
Eh, böyle bize dedik ya bu dönemde kimseyi rahatsız etmek istemedik arkadaşlar. Çünkü herkesin kendine göre e, çekindiği yer var bu arada. Allah razı olsun. Çok misafirperverler <laughs> benim ailem, sülalem. Allah inşallah aile huzuru mutlu versin hepsine de. Allah keselerine bereket, vücutlarına sıhhat versin. Rabbim onlara da hayırlı evlatlar nasip etsin arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatalım sevgili takipçilerim. Çok uzun bir günün soruydu. Biz daha buradan otele gideceğiz. Kaçta gideriz bilmiyorum ama onlara dedik zaten on biri bulur gelmemiz diye. Ee, yarınki tekrar yeni bir vlogda. Yarın şimdi buranın köylerini gezeceğiz inşallah. Oralarda çekerim sizlere. Çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar yazmışsınız. O kadar güzel yorumlarınız var ki. Allah gönlünüze göre versin inşallah sizlerin de. Güzel bakan güzel dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.